Allahu Ekber. Adam dalıyor lan.
Mal pompalıyla vuracaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben oyuncu merkezinden Bahadır. Hemen araba atlı saldırısının altı içindeyiz.
<laughs> Ne oluyor lan?
Allahu Ekber.
Oğlum arabaya sık muzbak. Allahu Ekber. Sık muzbak sıksana mal.
Sıkıyorum da canı gitmez ki bunun.
Gidiyor.
Harbi mi?
Evet.
Kaçtı şerefsiz.
Şerefsiz salak, sık dedik sana.
Ne bileyim lan, arabaya sıkınca canı gider mi oğlum, mal mısın?
Evet gidiyor, mal mısın oğlum ya, ben de ne İngilizce?
Ne saçma şey lan.
Benim muzbak gitti.
Hı, lan arkaya gideceğiz, gel.
Allah belanı versin. Mal gibi tabancayla dolaşıyorum şimdi. Atayım mı muzbak, ne yapayım, kalsın ya, belki lazım olur.
Kalsın lan, kalsın.
Lan ne mal herifsin ya. Muzbakla sıksaydın iki tane patlardı o.
Harbi mi?
Yemin ediyorum.
<laughs> Ne saçma lan. Allah geliyor.
Hay Allahu Ekber. Sık. Öldü şerefsiz ezdi.
Lan yaktım arabayı.
Mal git koş, adam indi.
Allah tarıyor beni. Lan oğlum ya, öleceğiz mal gibi.
Mal tarafı vur şu adamı. Salak yaklaşsana, burada iki kişiler.
Kardeş yaklaşamam zaten, öleceğim öleceğim, canım kalmadı ayakta.
Mal yaklaşsana. Mal öleceğim.
<laughs> Videonun başında öldük lan.
<laughs>
Neyse mermi kalmadı, Mozberk'te kullanamaz şerefsizler.
Şerefsiz. <laughs> Bende de kalmadı.
Hı. Ha.
Bu ne lan? Kapat videoyu ya.
<laughs> Yürü git lan, çekelim işte.
<laughs> Süper bir başlangıç oldu beyler.
Aynen.
<laughs> Bu ne lan? Öküz gibi öldük videonun başında. <laughs>
Ne bileyim lan, araba geldi öküz gibi.
Ay. Sıfır çarlan başla.
Ne bileyim lan.
Kardeş öküz gibi yiyor.
<laughs>
Mosin Nagant'ları alıp öyle başlayak mı lan? Ya da kuru garmini varmış, ben onu alacağım. Bok gibi silah zaten. Ay. <clears throat> Hangi çarı alayım? Yanlış çarı aldım.
Şerefsiz ya, aldı itemleri.
Ya da sıfırla item hangi şeye başlasam?
Bakayım neleri almış.
Hmm. Man, hmm.
Tabancayı falan almamış.
Salak hadi, salak çıksana ondan hadi.
Mozberg'i kesin almıştır. Çıkıyor tamam.
Sen do nerede baş, başladığına göre ben de şey yaparım. Ya da do videoyu durdur. Buluşalım öyle başlat.
Ha tamam.
Hı, tam mı?
Merhaba arkadaşlar, geri döndük. Infestation Survivor Stories'te. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs> Ağzımıza sıçtılar az önce.
Evet.
<laughs> Omuza koydular, çaktırmayın neyse.
Şu an bok gibi bir durumdayım.
Ben de kuru garmini alıp geliyorum. En bokunu silahı aldım.
Gel lan buraya. Şır, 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 şerefsiz zombi. Heh, öldüm. Oo kardeş, para çıktı.
Öldüm mü?
yirmi, Allah belanı. Ben de fazla bir şey sandım. Aslında yirmi bir dolar da az değil yani, kırk lira gibi bir şey.
Mal. Yürü.
kırk beş hatta. Gerçek hayatta olduğunu düşünsene, zengin olurduk.
Gerçek hayatta zombiler <laughs> havaya para mı düşüyor lan? Ya.
Ne bileyim lan.
Ben şimdi ölünce az uzakta başladım. Oo beyler burada şey yap.
Ne oluyor lan burada? Personal locker koymuş adam buraya kendine.
Kamp kurmuşlar.
Çık. Ne yapmış lan buraya? Ne oluyor lan? Allahu Ekber.
Bu ne la? Şeyin önünde, rakip oradan önünde adamlar bir sürü şey koymuş burada bir şey.
Badabum Recipe. Lan Badabum Recipe diye bir şey buldum. O ne?
Ney?
Badabum Recipe.
Badabum Recipe mi?
Ha, blueprint gibi, şey gibi. Leon öğrendim. Craft yapabiliyorum galiba artık onu. Sen badabum, badabum diye bir şey yapmaya çalışıyordun ya.
Helal olsun kardeşim. Niye lan?
Mal öyle bir şey yapmaya çalışıyordun grafik crafting'den ya.
Ee?
İşte onu öğrendim.
Ne oluyor lan? Bütün zombiler sen mi çektin yukarıya?
Evet, onlara sakın bulaşma.
<laughs> Gerizekalı. Sana lan bulaşırım bulaşma.
Tamam git öl lan orada en az.
O, o mermim var lan adama.
Kaç, benim de on dört.
Hah ezik. Ölürsün galiba.
Oo pro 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 öldürüyorum zombileri.
Lan yürü git, adam gelecek tek atacak.
Yürü git lan, A K yetmiş dört M ile bir kafasına koyarım, ölür gider.
Kardeş gördük az önce. Arabaya sıksaydı muzmekle. Araba patlayacaktı.
Kaç sıktım. İki kere sıktım. Yandı araba.
Ha yürü git, adam beni ezdi diye yandı.
Ama yürü git lan.
Acaba ben ona üç tane sıktım. Ah, koşayım mı da gelirken hepsi gelsin.
Hayır.
Nasıl ayarla? Ne oluyor da hırlıyor bir tanesi. Köpek mi oğlum? Allahu Ekber.
Ne lan?
Karıymış lan.
Hah ezik.
Ne düştü hiçbir şey. Karavana baktın mı buradaki?
Hayır. Ha evet baktım.
Şerefsiz. Ne bakayım?
Niye lan? <laughs> Bakmayayım mı?
Bakma lan, ben bakacağım. <clears throat> Şapkalı karıyı keseceğim. Yakın dövüş aleti var mı?
Hah medium buldum sonunda da. Ya bir tek golf kulüp var.
Yok.
Bir de flashlight var.
Golf mü?
<laughs>
Şerefsiz.
Niye la?
Malçarı silip mi açtın yeni?
Başka çar bu.
Salak zombi öldürdüğün zombiler X P bir şeyse bir şeyse gelmedi mi?
Ya bana ne oğlum ya?
Ulan üç tane geliyor.
Ha ezik.
Yani Allahu Ekber, kaçıyorum ben.
Altı mermisi varmış la bu silahında. İyi kalsın elimde. Tabanca buldum bir tane bin dokuz yüz on bir.
Crossbow buldum. Helal olsun kardeş.
Mermi bulursan ver bana.
Hayır olsun işte.
Allahu Ekber. Ne yapıyorsun lan? Şu manyak lan, manyak çıktı zombi. Üstüme zıplamalar, bir şeyler bir şeyler. Yakışıyor mu sana kardeş?
Helal olsun. Allah neredesin sen? Ben sana geliyorum.
Buradayım. İki tane zombiyi kesiyorum burada pro şekilde. Evet pro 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 pro.
Baktın mı evlere lan?
Onlara baktım gel.
Yo burada silah varmış.
Yemin et la.
K T R'ci.
Oraya ha, o arabaya bakmadım.
Aa burada. Ayrıca medium çantamı da small mı?
Ama arkamda iki tane var, dur yardım edeyim.
Biliyorum. İki tane yok ayrıca.
Kaç tane? Ben iki tane gördüm.
<laughs> Hayırlısı be gibi.
Kardeş öküz müsün lan? Oha. Allahu Ekber.
Allah Ekber, ben de ölecek.
Lan ben de öleceğim mal. Hepsi beni, ben kaçıyorum la.
Ha geber. Mal gel benden, mal benle gel, burada şey var. Burada çıkarız.
Allahu Ekber.
<laughs> Öleceğiz lan.
Gel gel ben de gel, arkana bak. Mal gel, ben de şuradan buktan keselim işte. Basit yani. Ya ulan. Dur gidin. Anla.
Mal ne sıkıyorsun la?
Soktum zombileri bitmediniz ama koyayım ha.
Allah bunlar ne?
Oh, item de düştü baya. Bir şeyler bir şeyler, paralar paralar alalım bari.
O kardeş para mı? Çalarım.
Bandaj mandaj her şeyi aldım lan.
O kırk dokuz dolar pro.
Bana daha çok geldi.
Şerefsiz.
<clears throat> Şunu at gitsin.
Restorana baktım ben. Karşıki eve bak baktım.
Bunu al, bunu al, bunu al.
İlerideki eve bakmadım.
Tamam.
Dur restoran, ha marketmiş de bura, belki bir şeyler doğmuştur yine.
Öyledir.
Allah doğmuş valla.
Arkanda zombi var. Diye sana doğru geliyor.
Bana Allah.
Sana doğru çekeceğim, seni öldürsün. Öldürmeyeceğim bilerek. <laughs> İbne.
Şerefsiz.
<laughs> Şerefsiz.
Kardeş arkasından vuracağım ona bak.
Bak burada kola, granola bar varmış, almadım.
Sonra X P'leri çalacağım.
O su mu? Alırım ya. Sen onu kes, ben de suyu alayım.
Şerefsiz.
<laughs> İbnelik olsun.
Ya elindeki ne lan öyle şey bulmuş öküz.
Kardeş götüme sokuyorum, zevkli oluyor. Sana da sokayım.
<laughs> Yürü git la.
<laughs> Gel gel sen de yap. Gelsene lan.
Allahu ekber. Geliyor lan.
Lan.
Gel lan. Şerefsizin oğlu.
Kardeş sen kes. Ben de itemleri.
Şerefsiz suları çalma.
Sen oh oh burada bir litrelik su var, aldım bile. Çikolatayı da aldım. Her şeyi aldım. Suyu da aldım buradaki. üç yüz yetmiş beşlik.
üç yüz yetmiş beşliği bana ver, bende yer var.
Bana ne? Bende de var.
Mal üç, bende iki tane üç yüz yetmiş beşlik var, ver bana.
Bende de bir tane. Bende de üç tane varmış kardeş, yürü git.
Şerefsiz.
<laughs> Aha, taradım ya, zombiler düştü.
Şu bu ne la? Allah belanı bukmuş.
Gel gidelim. Şeye baktım, post office. Aa şurada bir şeyler.
Pay, hayır.
Ragmag var. Sana zombi geliyor. Allahu Ekber, bana da geliyor.
Ha öküz sana gel, öküz gibi geliyor hem de.
Harbi mi lan? Lan kessene lan şunları. Aman hepsini ben.
Kardeş ben de kendim canımla uğraşıyorum burada.
Lan yürü git, sen bir tane kestin, ben orada iki tane kestim.
<laughs> Bana lan.
Şimdi gideceğim.
Şu karşı eve bak hadi.
Böyle güzel olmuş mu lan?
Bok gibi oldu.
<laughs> Olsun lan, ne zaman bunu giysem.
Ben eski beremi istiyorum lan.
Geber lan. <clears throat> Sen onu kes, ben de bunu kesmeyeceğim, onu da sen kes.
Şerefsiz.
<laughs> Ben direkt itemleri alacağım. İçeri silahla gel.
İyi öldürsün nasıl. Allah belanı bana geliyor da.
Evet biliyorum.
Şerefsiz böyle yaparsan ben oynamam lan, yürü git.
<laughs> otuz iki dolar. Crossbow. Bak.
Ha diğeri de bana geliyor. Allah belanı kaç tane geliyor? Ya mal ya, yardım et be.
Geber. <laughs> Geber.
Ee, yürü git lan, içeri çekiyorum o zaman zombileri. Gerizekalı vurdu bana. Mal toksik oldu.
Bana
Allah Allah, Allah belanı, öleceğim öleceğim gerizekalı ya.
kaç.
Ya bırak.
Kaç.
Mala bak.
Niye bırakayım?
Mal item alıp geliyordum işte, kürek alıp.
Ya kardeş kaç bir tane zombi benim peşimde orada.
Geldim kardeş. Neredesin?
Ya bırak ya. Mala bak.
Ha gördüm.
İtem almak için götünü mü vereceksin amına koyayım?
Bekle. Dayan, dayan, dayan kardeşim.
Ya bir siktir.
Mal kesiyoruz ya işte.
Ya başını kes kardeş ha.
O bak iki attım hem de.
Ha helal. Şey,
Lan yürü git, iki tanesinden mi kaçıyorsun? Salak mısın ya?
dört tanesinden kaçıyordum.
Yo bak hepsini kestim işte.
Ha kardeş az önce ben kaç tane kestim orada?
Bu kadar da basit yani. Anlatabildim mi icabını?
Aşı ver bana aşı.
Ne açısı?
Mal öleceğim gideceğim burada. yüzde dört. Yüzde beş.
Yok ki bende açı.
Ya boku yedik yolda senin yüzünden.
<laughs> Salak mısın sen, öldün. Boşu boşuna ölmüşsün. Gel hemen şeye bak. <clears throat> Kesin öleceğiz, burada adam tutmuştur.
Gidiyorsun orada bir tane item için amına koyayım.
Zombi mi geliyor? Bir şeyler oldu. Öldüreyim o zaman seni.
Hayır.
Niye? Allahu Ekber, vurdu. Kanamam başladı. Ne oluyor lan? Pompalıymış lan bu, keşke sıkmasaydım ha. Öleceğim lan, kanamam başladı.
Geliyor. Ha senin kanaman başladı, benim neylerim başladı kardeş. Yüzde beş, yüzde altı şu an.
<laughs> Neylerim başladı kardeş.
Ha, öleceğim gideceğim ya.
Ben de öleceğim gideceğim.
Ya bok öleceksin sen.
Bilmiyorum.
Ha kardeş çek hepsini çek. Allah belanı.
<laughs> Nasıl uçtu lan zombi? Allahu Ekber, bu ne?
Antibiyotik vardı lan bende, nereye gitti onlar?
Ben de öleceğim lan, ondan sıkıyorum ha. Bak bak oraya bak. Allah, mermim bitmiş. <clears throat> Her şeyi... Aa bende bandaj varmış lan, keşke öküz gibi sıkmasaydım. Hastır. Öküz gibi sıktım lan. Bandaj yok diye. Tüh, görüyor musun? Neyse. Ay. Öleceğim mi?
Evet. Yüzde sekiz şu an.
Gel. Ben de öleceğim.
Ha kardeş bok ölürsün sen.
Ok attım, tutturamadım lan, malım galiba. Bak,
Mal hadi çabuk aşı bulmamız lazım ya.
nereden bulacağız lan?
Mal White Stone'a gidelim işte. Ya da Mountain Crest hadi.
İyi böyle gidelim. O Stone. Orada eczane var. Sende antibiyotik var mı?
Hayır. Üç, bir tane bir tane bandaj var.
Hiçbir şey mi yok? Oğlum bende de kanamam başladı. Kesin öleceğim diye öküz gibi sıktım mermileri. Sonra gebereceğim. Hmm. Neyse yedi gidelim. Küreğim var benim. Kürek var. Gelsene, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim mi?
Götün çok güzelmiş. Kürekle vurabilir miyim?
Hayır.
<laughs> Ya. Bak onu patlatak çok güzel ses çıkıyor. Pat.
Mal mısın yavrum?
Sana bak. Bekle.
Kafandakine bak. Mal.
<laughs> Sana bak. Ben çok seviyorum.
Kardeş tam senin yaşına uygun işte.
Götüne kürek sokacağım. Gelsene lan.
Babayı kardeş.
Şerefsiz. <laughs> Ezik çıkamadı. <laughs> Ezik.
Şerefsiz.
Kardeş sakin ol. Bak bende ne var.
Başı var galiba. Bende de var mal ondan.
Görüyor musun? Olsun. Sonuçta erkekteki daha iyi.
Kardeş yüzde on bir.
Geber lan, benim de ayaklarda can.
Senin yüzünden öleceğim.
Ne alaka var?
Yürü git, bütün zombileri başıma topluyorsun.
Sana bak. Ne salak, girseydin içeri.
E girseydim bir ikimiz de öldürselerdi.
<laughs> Sana bak.
Kardeş öyle yaptım, senin önüne geçtim.
Ha şerefsiz. Ben sana daha geçtim ki ben.
Ha ilk sen öleceksin. <laughs>
<laughs> Olsun, sen de dur durabileceksin. Öküz gibi öleceğiz. Bitirsek mi videoyu?
Hayır.
<laughs> Mal. Hayır. Tekrar doğunca başlatırız. <laughs>
Sana kaç dakika olduğunu bile bilmiyorum ben.
Oğlum bir videoda iki defa öldük mal gibi.
Yo, bir defa öldük.
Olsun, bir iki olacak. Rezalet olsun bak.
Sonra belki sniper bulacağız, on tane antibiyotik bulacağız, bir de üstüne iki tane aşı bulup e, hiç zombi çıkmayan bir yer olacak. Ne biliyorsun?
Ah, kardeş zombi çıkmaya yer iki tane yer var. Allah ekber, bir şey oldu.
Sonra belki orada da zombi buk, bukta kalmış bütün zombiler belki.
Var onlar camdan birden güneş girdi içeri böyle. Sanki U F O düştü. Yemin ediyorum bak. Çok fena bir şeyler oldu, bir şeyler bir şeyler oldu.
Bizim de geçen senin bahçesine düştü ama fazla ilgilenmedik.
Nasıl?
Ha, düşüyor böyle. Her iki ayda bir düşüyor.
O zaman götüne şeyle vuracağım seni. Şovar. Şovar ne demek? Bekle.
Öküz gibi rüzgar sesi geliyor senden.
Benden mi?
Senden senden. Mal benden gelse niye söyleyeyim?
Ha biliyorum. Ma ben, benden mi dedim zaten?
E mal kimden gelebilir başka?
Bekle. Ha. Niye lan şu an en kısıkta?
Şerefsiz rüzgarı mı ayarlıyorsun? Zeus mu?
<laughs> Kardeş.
Yok lan, Zeus yıldırımları ayarlıyor.
Zeus. Zeus gibi pro değilim ama şeyim lan ben.
Allahu Ekber, bu ne?
Beş katlı bina, hemen en üstüne çıkacağız, her şeyi alacağız alacağız, oyunu kazanacağız.
Sonra öleceğiz.
<laughs> Ne sandın? <laughs>
<laughs> Mal şeyim var işte, öleceğim ben.
Ay gerizekalı, yüzde kaçta?
Aşı bu. on beş. on altı.
on beş mi? Nasıl on altı? Ne, ne demek on altı? Nasıl oğlum?
Bayağı bildiğin on altı.
Oh kardeş, çanta yapmışız. İtemleri inlere kendi yapacağım sana.
Şerefsiz.
<laughs> Ver lan itemlerimi.
Sana.
Allah, onlar artık benim itemim.
Bir mal gibi yoldan gidiyoruz. Böyle sniper kafadan bir koyacak şöyle öleceğiz.
Ben biliyorum. Zıplayak da belki ölmeyiz.
Allah Allah.
Allah. Hangi mal yolun ortasına koymuşlar şey?
Sen lan belki adam ona sıkıyordu ileride.
Ah, niye la patlıyor lan?
Allah yukarıda adam var galiba. Yok lan değilmiş.
Personel locker'dır. Hemen binaya gerek. Depar atmayak da anlamasınlar.
Lockpick yapabiliyor mu lan onların içine?
Ne bileyim lan, Rus mu bu?
Ne bileyim lan, Rus güzeldi. Ama şerefsiz hacker, hackerlar bütün itemleri çalıyordu sabah doğduğumuzda.
<laughs> Mal gibi uğraşıyorduk bir de. Yanımıza alsaydık bir şey. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Sıkıyorlar.
Hareket et la. Allah şu Allah vurdu vurdu. Öleceğim on amanın.
Allahu Ekber. Allah'ım. Öldüm.
<laughs> Sen öldün mü?
<laughs> Evet.
Allah belanı.
<laughs> Kapat videoyu galiba.
<laughs> Mal mıyız lan biz? <laughs>
<laughs>
Dur lan kapayım var bir diye.
Öz özeliyiz galiba.
Arkadaşlar e, geri döndüm, az önce bir tane adam öldü zombiler tarafından. İçinden bu itemler düştü, hepsini aldım. Bayağı şanslıydım yani. Nice Stalker falan bir şeyler gelmiş burada.
Bir şeyler bir şeyler falanlar filanlar.
<laughs> İyi, altmış üç mermisi var, bir de sana bir tane daha mermi şarjörü var.
<clears throat> Rakip orta mısın?
Neyse. Şimdi bunları Castle Pine'e götürüyorum. Sonra bir daha videoyu açarız.